Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane Vista hediyesi açacağım. Buradaki yani 10.000 kupaya çok az kaldı. Bunu da açacağız. Ama ilk başta görüyorsunuz. Burada efsane Vista hediyem var. Hepsini tamamladım. Hazır mısınız? Açıyorum. Şu an ne istiyorum söyleyeyim mi? Efsanevi bir karakter, gizemli karakter ve destansı. Bunları istiyorum. Yani karakter çıksın. Kostüme hiç gerek yok şu an. Ama ben düşünüyorum. Bir efsaneviden ne çıkar? Bakın. Şu an parlıyor. <laughs> Çok heyecanlıyım. Burnumla dokunacağım. Burnumla. Evet, burnumla, hadi bakalım. Geliyor. Hazır mısınız? Gözlerimi kapattım, bir de burnumla dokunacağım. Karakter? Viking bu ne ya? Üf. Ben de zaten bunun kostümü vardı. Bakın. Bu nerede? Bu. Bir de bu geldi bakın. Çok güzel oldu bu. Yeni karakteri de göstereceğim. Bu nerede? Bul. Oğlum bunu bulamıyorum. Bu arada bakın. Ne oldu? Zimbra ne oldu? Eski hali. Eski haline döndü bu. Çok mutluyum. Ama böyle gözüküyor şu an. Ha, değişti sadece. Ama bu nerede lan? Ha, burada. Bakın Viking Bull. Viking yani. İlk kostümde de var, ne var, ne işe yaradı şimdi bunlar? Ha, bir renkleri farklı. Bakın. Bak bunun kırmızı. <coughs> Bunun mavi, bu kadar. Yeni karakter aşağıda şu an, bir aşağıya çıkalım. Gizemli karakter geldi. Şöyle deneyelim bakalım eğitim alanında. Ben oyuna girdiğimde şu an bana bir şey çıktı sadece. Bakın böyle 1000 hasar veriyor bir vuruşta. 1000 hasarlık. Yani bayağı bir küçük bir şey. Ama şimdi ultiyi kullandığım zaman anlayacaksınız. Bak görüyor musunuz? Bak görüyor musunuz? Bak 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 bak. Nasıl vuruyor bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel oluyor yani. Bu karakter bence alınır. Ben alacağım. Yani Mr. P ile değiştireceğim direkt. Ama Mr. P'yi açmak bakın. Nereye kullanayım? Mesela şurayı 5 dakikada alırım ben bak.
Görüyor musun? Şöyle ulti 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 doldura doldura zaten hepsini alıyorum ben. Kit gibi ya, böyle yakından vururken kit gibi aynı. Kit'in olması yani Kit'ten özenmişler azıcık. Yani ulti geri bastığınızda gidiyor. Bence güzel bir karakter. Bir de bana istek atmak isteyenler. Bir dakika, şurada ID'm var. Onu alıp istek de atabilirsiniz. Kare kodumu göstereyim. Durdurup bakarsınız. Ondan sonra buradan beni ekleyebilirsiniz. Görüyorsunuz. Arkadaşlarım da orada ve burada bir şey var. Bakalım bu ne? Burası deniz anasının tarlası, vahşi denizlerin serpetçe dolaşıp hiçbir şey anlamadım burada. Bir de artık burası yani. Evet, bu kadar. Yani bu kadar bir değişiklik oldu. Tabii de zaten bir şey çıkmadı. Gelen kutusunda hiçbir şey yok. Buna hiç sevmiyorum. İtibarım saygın aşamalıda. Haberler ve Brawl Tech'i gösteriyor hala. Sünger Bob gelecek diyorlar ama ne zaman gelecek? Yani bir de dükkana girdiğin an şaşıracaksın. Squeak, Tara, Mortis, Poco, Nani, Surge hiper şarjları gelmiş. Ben şaşırdım. Bayağı bir şaşırdım. Şaşırmamın üzerine de bayağı bir şaşırdım. Şaşkınım ben ya. Arkadaşlar bir şey soracağım. Yani şurada hani şeyler oluyor ya, hiper şarj. Adı ne onun? Hiper şarj şeyleri. Simgeleri var ya. Onları nasıl alıyorum? Mesela Edgar'ınkini ben nasıl alabiliyorum? Şuraya geliyorum kataloğa. Dakika, katalog çok uzun dükkan ya. Oyuncu simgelerinden bakayım. Bir bakayım hiper şarj şeyleri alınabiliyor mu burada? Baya bir şey var lan.
Bakın ben de bunlar alabiliyormuşum. E-sport ama yani hiperle ilgili bir şey yok. Ben hiperli bir şey almak istiyorum. Burada karakterler var işte. Edgar'ın şeyinde hiperi yok mesela. Normal Edgar'a geçeyim.
Can't believe I have to do this.
Biliyorsunuz yok. Yani. Anlamadım ya. Ben hiper şarj şeylerini istiyorum ama yok işte. Temalarda bir şey mi gelmiş? Bu ne? Oo, Falcı Piper. Kez gördüm. BT21. Heh. Yani bir şey gelmiş mi yeni, ona bakıyorum. Nita.
Mr. Bat says hi.
Bibi. Hiper şarj şeyleri yok. Yani buradan mı alınıyor? Bakın. Oyuncu simgesi bak. Bu. Sadece buradan mı alınıyor bu oyuncu simgeleri? Abi ben hiçbir şey anlamadım. 79 elması almak isterim ama 11 seviye yapmam yani. Benden bu kadar. Belki bir videoda Brawl Stars Geos'una kadar kastım videosu gelebilir. Bir şeylerini ayarlayayım mı? Aa, ben yokmuş lan bu. 1500 alayım. İyi olur.
CEO of Brawl Stars.
Ha, aldım, tamam. <laughs> Ben bu arada bunu hiperini de almışım. 11 seviye yapmışım. Bir de hiperini almışım. Hızı 24. Yani burada görünmüyor. Burada da görünmüyor. Unvanım yok aga be. Unvanım yok aga be. Benden bu kadar. Bye.